Otomotivde yedek parçaların üretiminde 3D yazıcılar kullanılabiliyor.
Bugün burada Haber Hileleri Atölyesi olarak katılımcılarımıza doğru habere nasıl ulaşabildiklerini göstermek, yalan haberin nasıl oluştuğunu göstermek, katılımcıların sahte haberlerin nasıl oluştuğunu sağlamak, haberlerdeki dezenformasyonları tanımalarını sağlayarak eleştirel düşünme becerilerini geliştirmek ve bilinçli bir birey olmalarını sağlamak amacıyla buradayız. Haber Hileleri Atölyesi'nde öğrencilerimize gazete küpürlerini verip o gazete haberlerini kendileri eleştirel düşünme bakış açısıyla ve aynı zamanda yaratıcılık kullanarak ne yapıyorlar? Haberleri farklı açıdan kesip biçerek farklı bir haber oluşturuyorlar. Yani burada yalan haber nasıl oluşur onu göstermeye çalıştık öğrencilerimize. Başlangıcını da dikkat çekici olması amacıyla kulaktan kulağa oyunuyla gerçekleştirdik. Bir haber söyledim. En sonunda gelen öğrenci o haberi tamamen değişmiş bir şekilde verince doğru haberin kaynaktan olması gerektiğini ve önemini bize göstermiş oldular. Dijital medya çok doğru, güzel bir yere değindiniz. Bazı sayfaların güvenilirliği daha fazla. Özellikle HTTP ile başlayan haber sayfaları daha güvenilirdir. Her sayfaya güvenilmemesi gerektiğini bilmeleri gerekmekte. Bunu da dediğimiz gibi bazı resmi sayfalar daha güvenilir oluyor. Okulda dahil olmak üzere her kurumun belli bir web sayfası vardır. Web sayfalarından takip edildiği zaman daha güvenilir kaynak, daha güvenilir sonuçlara ulaşabilirler.
Çocuklar sizi çekiyorlar.
4007'de temel amacımız halkı yaş fark etmeksizin bilim farkındalığı oluşturmaktır. Benim atölyem 100. yıla ışık tutmuş olan bilim insanlarımızı öğrencilerimize tanıtmaktır. Burada tanıtmış olacağım 11 bilim insanı hakkında çocuklar bu atölyenin sonunda onların hem edebi kişiliğini hem de çalışmaları hakkında bilgi edinmiş olacaklar. Genelde matematik, astronomi, gök bilimi işte dediğimiz birçok alanda, yani daha doğrusu alan fark etmeksizin tıp, astronomi her alana yönelik bilim insanlarını tercih ettik. Zaten çocuklara bilim, bilimsel çalışma nedir, bilim insanı nedir gibi sözcüklerle hem beyin fırtınası yaptırmış oluyoruz hem de bilimi tanıyıp bilim insanları hakkında bilgi edinmelerini istiyoruz.
Siverek Bilim Şenliği'nde okul öncesi öğrencilerine Küçük Mühendisler Tasarlıyor projesiyle katıldım. Bu projede öğrencilerde el, kol, göz koordinasyonunun sağlanması, grup çalışmalarının katılması, STEM becerilerinin kazanması, disiplinler arası becerilerin kazanmasında daha iyi olacağına inanıyorum. Çocuklar gördüğünüz gibi çok mutlu bir şekilde eğleniyorlar ve güzel yapan öğrencilerimize ödüllerimiz oldu. Baksınlar mı size?
Bu alanda gördüğünüz gibi 30 farklı atölye var. Bu atölyelerden birinde de ben atölye lideri olarak görev yapıyorum. Atölyemiz 3D yazıcıların çalışma prensiplerini öğrencilere anlatıyoruz. Hani ilk önce bilgisayarda, programlarda, şirket programında nasıl modelleme yapıldığını, bunu 3D yazıcılarda nasıl basılması gerektiğini anlatıyoruz. Bunun dışında günlük hayatımızda çeşitli alanlarda kullanılıyor 3D yazıcılar. Bunların kullanım alanlarını öğrencilere sunuyoruz.
Siverek Bilim Şenliği'nde amacımız öğrencilerimize hayattaki problemleri çözebilecekleri, farklı çözüm yolları sunabileceğimiz farklı imkanlar, atölyelerle onlara destek sağlamak. Bu konuda öğrencilerimizi desteklemek istedik. Siverek için bir ilk oldu. Bunun gururunu yaşıyoruz. Burada görev almaktan çok mutluyuz. Ben kendi atölyemden bahsedebilirim. Benim atölyemde trafik kodlarıyla kodlamayı öğreniyoruz. Öğrencilerimizin sosyal hayatında karşılaştığı problemler içerisinden olan trafik ışıklarında trafik kurallarına uymak, uymayanlarla ilgili problem ve sorun yaşayan bireylerin çözüm yollarını üretmek, bundan da kodlama yollarıyla faydalanmalarını sağlıyoruz. Basit düzeyde robotik temel kodlamaların nasıl yapılacağını, trafik ışıklarının nasıl kontrol edilebileceğini, farklı çözüm yolları üretip üretemeyeceklerini burada etkinlik yaparak göstermeye çalışıyoruz. Evet, biz bu kodlama için Halo Kod dediğimiz bir elektronik kartımız var. Bu elektronik kartta tüm ledler, buton, wireless, Wi-Fi özelliği bulunuyor bu Halo kodlarda. Micro USB ucuyla bilgisayara bağlantısını sağlıyoruz. mBlock programlama kodumuz var. mBlock programlamada da çocuklara blok tabanlı kodlamayı öğretiyoruz.